Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve şahane bir tığ modelim var. Takipçilerimin çok istediği bir model arkadaşlar. Bunun yapılışını paylaşmak istedim. Bu şekilde yakından size göstereceğim. Takipçilerimin çok istediği bir modeldi arkadaşlar. Yapılışını göstermemi istediler. Ben de onları kırmadım. Onlar için yapılışını göstereceğim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Burada moru kullandım arkadaşlar. Krem kullanacağım. Alt kısmı çimenleri için de yeşil kullanacağım. Bu şekilde modelime başlayacağım. 21 numara tığ kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce çimenlerinden başlayacağım. Nasıl yapıldığını size göstereceğim. Burada iki tane zincir çekmiştim. İpimi bir kere aldım üzerine. Hemen şuradaki zincirin içine küçük bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir yaptım. Ve yaptığım trabzan içine sıkı iğneyle sabitledim. 1, 2 zincir daha. Hemen yanındaki kutucuğun içine koyduk. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2, tekrar 2 zincir ipimi attım üzerine. Hemen öbür taraftaki yandaki zincirin içine sabitledim ve küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir yaptım. Sabitledim. 1, 2 zincir ve hemen yine yanındaki kutucuğun içine koydum. 1, 2, tekrar 2 zincir yaptım. İpimi attım üzerine. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir yaptım. Ve bunu trabzana sabitledim. 1, 2 zincir daha. Hemen yanındaki kutucuğun içine. Şimdi gülümüzün alt kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şu kısmını yapacağım. Nasıl yapıldığını size göstereceğim. 1, 2, 2 zincir yaptım. İpimi attım üzerine. Hemen şuradaki zincirin içine birinci trabzan yaptım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Şu kısmını yapıyorum arkadaşlar. 4 tane trabzan yaptım kutucuğun içine. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım ve dönüyorum.
Ve yaptığım ilk trabzanın içine sabitliyorum sık iğneyle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. İpimi attım üzerine, 2 defa dönüyorum. Ve yaptığım kutucuğun içinden 1, 2, 3. Üçlü trabzan olarak çıkartıyorum. Bu şekilde tekrar yakın size göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım ve yaptığım trabzan içine sabitledim. Ve bunu 6 defa dolduracağım sık iğneyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu bu tarafa kaydırdım ve yaptığım kutunun içine tekrar sık iğneyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 tane zincir, 2 defa ipimi doladım ve aynı işlemi 1, 2, 3. Üçlü trabzan olarak yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım ve yaptığım trabzan içine koydum. 6 defa sık iğneyle dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa doldurdum. Bunu da bu tarafa getirdim ve sık iğneyle tekrar kutucuğun içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane daha yaptım zincir. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım. Ve tekrar 6 defa sık iğneyle dolduracağım trabzanımızı arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, bundan 5 oldu arkadaşlar. Son bir tane kaldı. 6. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Sık iğneyle deliğimizin içine koyduk. Bu şekilde yuvamızın içine koyduk. 1 2 zincir yaptım. Hemen aşağı inen zincirin içine sabitledim. Tekrar 1 2 zincir, ipimi attım üzerine. Öbür kutucuğun içine küçük bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 tane zincir yaptım.
Ve yaptığım trabzanın içine sabitledim. 2 tane daha zincir yaptım. Ve hemen yan tarafa geçtim. 1 2 tane daha zincir. Küçük bir tane trabzan. 4 tane zincir. 1 2 zincir daha. Ve hemen şuradaki yuvanın içine koydum. Bu şekilde arkadaşlar alt kısmını size gösterdim. 1 2 1 2 3 4. 4 tane zincir, 1 2 tane daha zincir. Hemen yanındaki kutucuğun içine koydum. Alt kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gül yapımına geçeceğim. Şimdi krem rengi ipimizi kullanacağım. Bir zincir çekerek sabitliyorum. Hemen yaptığım ilk yuvanın içine sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Böyle köşeye getirdim. 1 2 3 4 5 6 tane zincir yaptım. Ve yaptığım yuvanın içine koydum. 1 2 3 4 5 6 6 tane daha zincir yaptım ve yaptığım yuvanın içine koydum. 1 2 3 4 5 6 6 tane daha zincir yaptım ve yaptığım yuvanın içine koydum. 1 2 3 4 5 6. Tekrar yuvanın içine koydum. 1 2 3 4 5 tane olacak arkadaşlar zincirimiz. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5. 1 2 3 3 tane zincir yaptım ve hemen yanındaki yuvanın içine sabitledim. 1 2 3 4 5 6 6 tane zincir yaptım ve yaptığım yuvanın içine sabitledim. 1 2 3 4 5 6. Aynı işlemi bunda da yapıyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6. Çok güzel ve rahat bir model. 6 tane. 1 2 3 4. Son bir tane kaldı. 6.
3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen yandaki yuvanın içine koydum. Bunu da burada sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım arkadaşlar. Yine aynı yuvanın içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Bu dördüncüsü, son bir tane kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde alt kısmını tamamladım. Ve şimdi 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Dönüyorum ve yaptığım ilk zincirin içine bunu sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir zincir çektim ve birinci ilmeğe değil ikincisinin içine bu sık iğneyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir yaptım, döndüm. Birincinin içine değil, ikincinin içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha zincir yaptım. Ve hemen birinciye değil ikincinin içine sabitledim. Bunu hiçbir şekilde zincir yapmadan birbirine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, hemen ortadakine sık iğneyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha ilk başta olan içine sabitledim. Ve bu ilk baştakini yapıp ilk baştakini de birbirine sabitleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Ve hemen ortanın içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha. Ve bu şekilde ilk baştakinin içine sabitledim. Bir zincir yapıp birincine değil ikincinin içine sık iğne ile bu şekilde taktım arkadaşlar. 2 zincir çekip döneceğim. 2 zincir çektim, döndüm. Ve hemen bu yaptığım zincirin içine 1, 2, 3 tane zincir çekip dolduracağım. 3 zincir çekip dolduracağım. 1, 2, 3.
Bu şekilde arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3. Her yaptığımız zincirin içine bu şekilde 6 tane dolgu olacak. 1 2 3, bu altıncısı. Hemen yanındakinin içine sık iğne ile zincir çekmeden sabitledim. 1 2 3. Tekrar 3 tane zincir sabitledim. 1 2 3. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3. Yani zincirlerin üstünü dolduruyorum. 1 2 3 sabitledim. İpimi elime doluyorum. Hemen yanındakine geçtim, sabitledim. 1 2 3 sabitledim. 1 2 3 zincir sabitledim. 1 2 3 zincir. Hemen yanındakinin içine sabitliyorum zincir çekmeden. Bunu da dolduruyorum. Her seferinde 3 zincir doldurup batırıyorum. 1 2 3. Bu şekilde gülümüz ortaya çıkıyor arkadaşlar. 1 2 3. Evet arkadaşlar. Bunu buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Makasladım. Ve şimdi bunu yakacağım. Arkasına doğru. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Ütülendiği zaman çok güzel ve çok zarif duran bir model. Yakından göstereyim size. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.